Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Android Voice kanalının sahibi. Bugün sizlerle birlikte Google Play'de olan harika bir haberle ilgili bilgi vereceğim sizlere. Eğer aranızda bunu bilmeyen varsa, yani Google Play'e girmeyen varsa girmesini arzla, yani şiddetle tavsiye ediyorum. Sebebi şu arkadaşlar, bugün ve birkaç gün devam edecek diye okudum haberde. Google Play'in arkadaşlar 3. doğum günü. Bu ne demek oluyor? Harika fırsatlar var. Şimdi eğer 3. günüyse bugün, yani 3. doğum günüyse Google Play'in, tabii ki bunu fırsatsız bırakmayacaklar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Google Play's Birthday diyor. Google Play'in doğum günü, Celebrate with Amazing Deals. Harika fırsatlarla düzenledik demeye diyorlar. Hemen buradan diğer diyoruz. Ve karşımıza 5 tane uygulama çıkıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman Runtastic Sit-Ups Pro 25 kuruşa, Runtastic Pro 25 kuruşa, Facetune, Facetune'a dikkat edin yani. Facetune gerçekten çok iyi bir uygulama. 25 kuruşa düştü. Bu ikisini zaten bunlar ücretsiz. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar Google Play'in 3. doğum günü, yani third birthday olduğundan dolayı Facetune, Runtastic Sit-Ups Pro, Runtastic Pro adlı uygulamalar çok ucuzladı. Yani 10 liradan hepsi 25 kuruşa indi ki bu bayağı yüksek bir rakam ve uygulamaları almak yani uygulama almak için çok iyi bir zaman. Haberde okuduğuma göre tam Google Play'in yani Google'ın kendi sayfasından okumadım arkadaşlar. O yüzden haberin ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Birkaç tane forumda gördüm. Ve yani sadece bir tane değil, birkaç tane forumda gördüm. Bunlar diyor ki bir hafta daha devam edecek ve her gün 3 tane uygulama indirimde olacak. Eğer bu haber doğruysa çok güzel. Demek ki bir hafta boyunca daha da ucuzlayacak. Yani bu demek oluyor ki bunlar dahil 21 tane uygulama ucuzlayacak demek. Bu da çok güzel olacak demek bizler için. Yani uygulama almak için çok parası olmayan ya da para vermenin gereksiz olduğunu düşünenler için. Yani bir tane ekmek fiyatına 4 tane uygulama alabiliriz 10 liralık. Bu da bence gayet güzel arkadaşlar. Bu videoda sizlere arkadaşlar çok önemli bir haber verdim. Yani bu fırsat korumak için fırsatçılık gibi düşünülebilir. Ama bu fırsatçılık değil. Eğer öyle olsaydı Google Play bunu kendisi yapmazdı. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Google Play için harika bir fırsat gösterdim. Bu fırsatı da kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.